Geçip giden hu hu zamanlara hu hu bir yerlerde bulsam, sonra üzülsem,
Sonra üzülsem, üzüldüğüme üzülsem, gözyaşıma dalıp dalıp.
üzüldüğüme üzülsem.
Kız niye kestin anne? Devam hadi, çok güzel söylüyorsun. Şeyi de söylesene. Seni lapacı, seni yıkamacı, yağlamacı.
Kız sus kız, aa saçını başını yolarım senin ha. Ne biçim şarkı öyle? Bir genç kızı da ağzına yakışıyor mu? Hı? Bana bak, vurdun mu teneşirde imam yıkar yağlar seni ha.
Aa! Ya ne var ya, altı üstü bir şarkı.
Şarkı falan değil, düpedüz marşı. Neydi o, geçen de ağzına dolamıştım bir tane öyle. Aşk her şeyi affeder mi?
Çok üzgünüm, istemeden seni dün gece aldattım, inan bana bütün sabah pişmanlıktan.
Sus kız, aa söyleme şunu deli şarkısı gibi. Sen git akşam kapı arasında bir herife ben, ondan sonra kocana çok üzgünüm, istemeden seni ismi lazım değil bir herifle boynuzladım diye itiraf et.
Üzgün ama kız. Bilmeden şu olmuş. Ya karambolde kalabalık bir yerde oldu herhalde.
Ay ne karambolü canım, aa ne karanlığı, belli kafaya koymuş karı. <laughs> Ne yapar eder? Nemrut Dağı'nın tepesinde bile fingir diyecek adam bulur böyleleri. Şarkı değil, kıyamet alameti.
Ya niye öyle diyorsun? Belki şarkıdaki kızın erkek arkadaşı affedecek. Sana ne oluyor bir dinleyici olarak?
Aa.
Hem artık bütün şarkı sözleri böyle. Cemiyetimiz değişiyor artık anne.
Hah, iyi, güzel, tamam. Ben de baban gelene kadar şu köşedeki benzinciden bir kamyon şoförünü ayarlayayım. Onunla yatayım geleyim o zaman. Ha? Madem cemiyet değişiyor. <laughs> İyi ki ben menopoza girmeden değişim oldu bu memlekette. Ah, artık günümü gün edeceğim. Kucaktan kucağa hop hop hoplayacağım. Hadi çao.
Anne!
Bana anne falan deme artık, benim adım Safiye. Benli Safiye kız. Bu benim piyasa ismim. <laughs>
Ay çok ömür karısın anne. Sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. Benli Safiye.
Bayıra karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Bayıra karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Dünya fani ömür ani, bir kere versen ne olur yani.
Ay!
Hop şıkıdım gel bize, çıplak çıkalım balkona.
Ne? Oh!
Hop şıkıdım gel bize, çıplak çıkalım balkona. Di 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 di, bidi bidi bi kı. Bana bak kız, sıdıka kız. Kız bana bak, şurama dövme yaptırayım diyorum.
Ay anne yeter, boğulacağım artık gülmekten ya.
Sıdıka ne kadar iyi oldu kız bu değişim şeysi. Ah, çıkar çıkmaz önce şu köşedeki yorgancıyı götüreceğim. Eczacıyı geç. Dişlek böyle sevimsiz. Ay gazete bayi ayı gibi. Onu da götürürüm. Ay baban da artık affeder kız, eşek diyor ha. Toplum değişiyor. <laughs>
Anne. <laughs> Yeter artık ama. Bak babam gelirse şakaydı makaydı bilmem ne diyene kadar evi kan gölüne çevirir. <laughs>
Aa, aman ne şakası kız? Aa, cinsi hürriyet diye bir şey var değil mi hayatta ha?
Yok ya.
Ay çekil. Aa, ay kirpiklerimi kıvırsam mı acaba? Şuraları çil çil mi yapsam? Hı?
Anne.
Ay kız en iyisi şu dudağımın üstüne bir ben kondurayım bak böyle. Aa. <laughs> Erkekler çıldıracak, bu beni çıldıracak. Aa!
Madem öyle anneciğim, ben de çıkıp birkaç oğlanın tadına bakayım ha, ne dersin?
Ya. <laughs> Ay kız şimdi babanın anahtarı yoktur. Birimiz onu bekleyelim. En iyisi ben makyaj yaparken önce sen çık ha? Ay ama olmaz tabii. Seninki şey olur. En iyisi ben gideyim gene ha?
Anne ayıp oluyor ama artık. Bu şaka olmaktan çıktı. Cinsel özgürlük böyle bir şey değildir.
Ne be ne ha? Kenar mahallenin cam kenarına doğru öyle aşı ekmeği kocadan babanın hangi cinsel hürriyet ha? O bile parayla kızım. Ya fukaranın adı orospuluk. Sana bana değil o şarkılar Sıdıka Hanım. Dinsizin hakkına imansız gelir. Bu da sana iyi bir ders olsun, tamam mı ha? Salak şey.